Evet, şu anda ekranda görmüş olduğunuz yer cami, köyün camisi. Minaresi yok. Minaresiz cami ilk defa görüyorum.
Bak pisliğe bak. Hele camiye bak. Kullanılmıyor. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor yani. Cami diye kimse gelmiyor. Köy odası gibi bir şeydi. O oradan şey Akyaka.
Evet. Akyaka Müftülüğü Süngüderesi Köyü Camii. Ama kapalı. Minaresi de yok.
Tamam.
Böyle kaderine terk edin. Başka cami yok da köyde.
Yok yok.
Tek cami burası.
Ne hoca evi var, ne hoca gelir, ne de namaz kılan var.
Cami de yok, minare de yok, imam da yok, müezzin de yok.
Hiçbir şey yok. Kullanılacak bir cami değil ki kullansınlar.
Evet.
Çoksu da korkur ki üstümüze çöker.
Bu caminiz gördük ama tabela olmasaydı cami olduğu belli olmuyor.
Evet, evet.
Minare de yok, sınırında karşısı.
Tam sınırın karşısı, Ermenistan tam karşımızda. Artık bizim için yani ne bileyim devlet gerekeni yapması lazım ama yapmıyor. Her şey de devletten beklenmez de devlet bize yardımcı olacak. Biz de o, biz de kendi katkımızla biraz da yardımcı biz yapacağız. Devlet bize yardımcı olması lazım. Yollarımızın halini tüm köylerin içerisi parke oldu. Bizim köyümüzün içerisini görüyorsun artık. Söylememize gerek yok. Ezan sade bantla okunuyor. İmamımız yok. Köyümüzde bir cenaze olsa başka yerlerden gelip imam getiriyor. İmamımız bile yok. İmam, imamımız yok, imam evimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Köyümüz fakir bir...
Ne köy odası var, ne imam evi var.
Tabii, tabii. Ne imam evimiz var, ne köy odası var. Yani böyle e, köyümüzde zaten azınlık, fakir de bir yer.
Hiçbir şey yok.
Görüyorsun halimizi. Vallahi bilmiyorum artık. Devletin takdirine, siz, sizler gibi beyefendi takdirine bırakıyoruz.
Ben Süngüdere Köyü muhtarı Sait Eşit'ti.